CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gelen son zamları eleştirdi. İktidarın uyguladığı ekonomi politikası için ekonomik soykırım nitelendirmesi yaptı. Kaşıkla verdiklerini kepçeyle alıyorlar dedi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ekonomi politikası ve gelen son zamları eleştirdi. Kaşıkla verdiklerini kepçeyle alıyorlar dedi.
Uygulanan ekonomi politikası tam bir ekonomik soykırımdır. Nedeni de şu: 85 milyon insan bir avuç insana çalışır hale getirildi. Yapılan zamlardan büyük bir kesim 80 milyon, 85 milyon etkileniyor ama bu yapılan zamlardan nemalanan bir avuç insan var. O nedenle bir ekonomik soykırımdır diyorum. Çiftçisi, işçisi, emeklisi, memuru. Herkes bundan zarar görüyor. Bunlara efendim maaşınıza zam yaptım deniyor ama öbür taraftan ekmeğinden tutun suyuna kadar her şeyine zam yapılarak bir elden verdiğini öbür elden, yani kaşıkla verdiğini kepçeyle alıyor.
Sözcü gazetesine konuşan Kılıçdaroğlu, hükümetin yurt dışından kaynak bulmaya çalıştığını söyledi. Sürdürülebilir bir ekonomi politikası olmadığını öne sürdü.
Ekonomik soykırımın ikinci boyutu da budur, dışarısıdır. Şimdi onlar evet size vereceğiz ama en karlı işletmelerinizi bize verirseniz size veririz diyorlar. Onları bize satacaksınız ama sizin istediğiniz koşullarda değil, bizim istediğimiz koşullarda bize verirseniz size para veririz diye. Geldiğimiz nokta budur. Bir ekonomik soykırımla Türkiye karşı karşıyadır. Götüremez bunlar, gidecekler. Bunu söyledik ama inandırıcı olmadı. Belki inandıramadık halka ama halk yaşayarak bunu görecek.